26 Eylül 2025 saat 00.20'de aldığım bir raporu sizinle paylaşmak istiyorum. Yaz ahi o halde geleni, sana söylenilmek isteneni. Bu aleme geldin ama geçici illüzyondur bil ki. Rabbine söz verdin, unutma. Yol olacaktın yolunda. Dirayet ve çabayla başla Rabbin rızası için iyiliklerde yarışmaya. Olmaz sadece içe dönmek, etrafı da görmek gerek. Tüm yaradılanı bilmek, yaradılanda Rabbe varmak gerek. Hanelere kapanıp etme dilinde zikir, Rabbe ulaşmak için çabalamak gerekir. İkram-ı kelamdayız, bilmek gerekir. Kalbe gelen kelamı duymak gerekir. İşlendi nakış nakış sevgi, bulmak gerekir. Rabbin ipini bulup tutmak gerekir. Teşekkür ediyorum.